Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda dikey geçiş sınavı yani D G S ile ilgili önemli bir meseleden bahsedeceğim. Dikey geçiş sınavında hangi derslerden soru geliyor ve bu derslerde hangi konular soru olarak karşımıza çıkıyor? Bunlardan bahsedeceğim. Sınava hazırlananlar için önemli bir mesele çünkü ulaşmak istediğiniz hedefe ulaşırken hangi zorluklardan geçeceğinizi, karşınıza neler çıkacağını bilmeniz gerekiyor ve bu açıdan da hangi konuların çıktığını tek tek tespit edip bu konulara tek tek ve yoğun bir şekilde çalışmak gerekiyor. Dikey geçiş sınavında bildiğiniz gibi Türkçe ve matematikten soru geliyor. Türkçeden altmış, matematikten altmış soru geliyor. Tabii matematiğin içinde geometri kısmı da var. Geometri soru sayısı değişebiliyor. Bazen altı soru geliyor, bazen yedi soru geliyor, bazen dokuz soru da gelebiliyor. Ama geometriden de ortalama yedi soru geliyor diyebiliriz. Türkçe ve matematikte ikisinde de birinci bölüm konuları yer alıyor. Yani temel düzeyde sorular geliyor. Ama dikey geçiş sınavına çok fazla giren olduğu için bu soruların zorluk düzeyi her sene artıyor ve birinci bölüme göre bir tık daha zor sorular. Şimdi hangi dersten hangi konular çıkıyor bunlara bakalım. Yani Türkçeden başlayalım. Türkçe'de çok fazla konu başlığı yok ama var olan konu başlıkları da kendi içinde alt başlıklara ayrılıyor. Örneğin sözcükte anlam, sözcüğün anlam özellikleri, sözcüklerde anlam ilişkileri, sözcüklerde anlam olayı, kalıplaşmış söz öbekleri gibi böyle kendi alt başlıklarına ayrılıyor. Tabi bunları detaylı çalışırken siz de inceleyeceksiniz. Türkçeden ana konu olarak sözcükte anlam, cümlede anlam, anlatım biçimleri, paragraf ve sözel mantık konularından soru geliyor. Bu konular arasında en zor olan sözel mantık diyebilirim. Çünkü sözel mantık çok fazla karışık olduğu için size zaman kaybettirebiliyor. Bu açıdan çok çok kritik bir konu. Bence bu konuyla alakalı ayrı olarak bir test kitabı ya da ayrı olarak bir soru bankası alıp soru çözülebilir. Çünkü az kişinin yaptığı sorular standart sapmadan dolayı daha fazla puan getirebiliyor. Bu size artı puan olarak da dönebilir. Türkçeden bu konu başlıklarını söyleyebiliriz. Gelelim matematiğe. Matematikte ana konu başlıklarına ayrılıyor. Tabi bu ana konu başlıkları kendi içinde alt başlıkları da ayrılıyor. Bunu alt konu başlıklarını detaylı çalışırken inceleyebilirsiniz. Ben ana konu başlıklarına değineceğim. Matematik konuları temel kavramlar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, OBEB OKEK, rasyonel sayılar, basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma, oran orantı, problemler, problemler de kendi alt başlıklarına ayrılıyor. Sayı problemleri, kesir problemleri, işçi havuz problemleri, yaş problemleri, yüzde problemleri, kar zarar problemleri, hız problemleri, faiz problemleri, karışım problemleri gibi. Kümeler, fonksiyon, işlem, modüler aritmetik, permütasyon, kombinasyon, olasılık, sayısal mantık, tablo grafik yorumlama.
Matematik konuları bu şekilde. Bunlar ana konu başlıkları. Tabi bu konularda kendi alt başlıklarına ayrılıyor. Problemleri detaylı söyleyeyim çünkü onlar önemli ve hepsinden ayrı ayrı soru geliyor genelde. Özellikle matematik sorularında süre sıkıntısı çok fazla. Çünkü sorular zaman alıcı oluyor. Bu açıdan matematik çalışırken, soru çözerken özellikle süreli çözmekte çok fayda var. Yani kaç soru varsa sürenizi o kadar ayarlarsınız. Örneğin tarama testleri çözerken bu sizin için çok faydalı olacaktır. Özellikle sınav anında hız açısından etkisini göreceksiniz. Mesela yirmi soru çözüyorsunuz. yirmi dakika verin kendinize. Bu oldukça faydalı olacaktır sizin için. Matematik çalışmalarıyla alakalı kendi tecrübelerimi de paylaştığım farklı bir video hazırlayacağım. Bu videoda sadece hangi konular çıkıyor onlardan bahsetmek istedim. O açıdan biraz daha kısa keseceğim bu matematikle ilgili düşüncelerimi. Şimdi geometriye geçelim. Geometri konuları açılar, üçgenler, dörtgenler, çokgenler, çember ve daire, katı cisimler, analitik geometri. Daha önce de söylediğim gibi geometriden soru sayısı tam net değil. Yani şu kadar soru gelir diyemiyoruz ama ortalama yedi soru diyebiliriz geometriden gelecek sorular için. Geometri ile alakalı şöyle bir sıkıntı var. Sonlara kaldığı için, yani son sorularda yer aldığı için çok fazla çözülmüyor. Bu yüzden de sınava giren birçok kişi geometri sorularını görmeden sınavı tamamlıyor. Nacizane tavsiyem özellikle geometri sorularını yetiştirmeye çalışın. Sınavda özellikle yapmaya çalışın. Çünkü geometri soruları çok az yapılan sorular olduğu için standart sapmada çok fazla puan getirisi olacaktır. Bu sizi oldukça öne geçirecektir. Kesinlikle geometri çözmede fayda var. Sınava hazırlanırken de matematik, en az matematik çalıştığınız kadar geometride çalışırsanız bu sizin için çok çok faydalı olacaktır. Zaten sınav anında da göreceksiniz. Sınav öncesinde aslında ne kadar çok ve sıkı çalışırsanız, yani daha ne kadar çok konu çalışırsanız sınav anında o kadar daha hızlı oluyorsunuz. Sınav anında o kadar daha rahat oluyorsunuz. Bu sizi fazlasıyla artıya geçiriyor. Dikey geçiş sınavında çıkan konular bu şekilde. Ya dediğim gibi bu videoyu sadece konu başlıklarını göz söylemek için hazırladım. Bunun haricinde kendi sınav tecrübemi, sınava nasıl hazırlandım ya da sınava nasıl hazırlandım ya da geometrik matematiğe nasıl çalıştım, bu konularla alakalı farklı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Takipte kalın. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.